Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünya yok etme oyunu oynuyoruz. Dördüncü bölümdeyiz. Hatırlıyorsanız en son dünyanın içine girmiştik arkadaşlar ve dünyanın içini yapmıştık. İçine girmiştik çok fena. Bununla girmiştik arkadaşlar. Bunun adı. Bu yeni silahla girmiştik ama arkadaşlar yeni silah ya. Hızlı çekimde değil ya. Bakın arkadaşlar bakın. Ha şu yeni silah vardı ya. Burada deliklerden geçebiliyorsunuz Allah aşkına. Deliklerde geçebiliyorsunuz. Deliklerde geçebiliyorsunuz. Deliklerde geçebiliyorsunuz. Deliklerden geçebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar en sonki videomuzda bunu keşfetmiştik. Tabii. Ben şimdi geliyorum arkadaşlar. Bu dünyayı kalkanla yapacağım. Şu kalkanla gezegeni kalkanla yapacağım. Dolu. Dolu kalkanla yapacağım. Geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bakın. Dünyayı kalkanla boğdum. Şimdi bu makine dünyası olduğu için arkadaşlar kendisinde de kalkan var. Bakalım ne olacak. Bu yumrukçu eleman yok edecek mi? Hadi yok etsene çocuğum. Yok etmedi. Lan çocuğum. Çüş. Ne oluyor lan? Oha. 70 kalkanı sıçtırttı. Adamlar 70 kalkanı sıçtırttı. Kalkanları temizliyor. Oha lan. Hepsini yok eder diye düşündüm de. Düşünüyordum da. Bu kadar da fazla değildi kardeşim ya. Vallahi ya. Vallahi goodbye goodbye. Goodbye kardeşim goodbye. Goodbye. Ne oluyor? Oo, dünyanın en iyi vurucu adamı. Vurucu adam. Vurucu adam bildiğiniz lan. Yok eder diye düşünüyordum da bu kadarını da düşünmedik kardeşim bu. Oh oh oh. Arka arkaya yumruk yiyor. Bildiğin bu kadar yemeğim kendime saldırı olmaz ya. Arkadaşlar yorumlarda görüyorum hep Satürn'ü merak ettim arkadaşlar. Satürn'ün içine gireceğiz Allah aşkına.
Manyaklık Satürn'ün içine giriyor manyağım. Manyaklığımız Satürn'ün içine girmek istiyor. Manyaklığımız Satürn'ün içine. Delici fırlatacağım, delici, delici, deli şunun içine, delin, delin, deli şunun içine, deli şunun içine, deli şunun içine. Deli şunun içine, deli şunun içine, deli şunun içine. Arkadaşlar şunu yükselt. Bayağı arttır kardeşim. Yok, dayanamayacak. Değil mi? Satürn dayanamaz ya Jüpiter. Bunun içi yok ki. Jüpiter yok edilmiyor. Allah Allah. Hiç. Uranüs'e gidelim. Uranüs da yok edilmiyor. Neptün. Allah Allah. Ne oluyor kardeş? Harika ne oluyor Allah aşkına? Merkür'e gidelim. Merkür'e. Merkür'e gidelim kardeşim. Merkür'e. Merkür her zaman iyidir. Lavlarla beslenen adam, lavlarla beslenen adam, lavlarla beslenen adam. Şimdi buraya gidelim ve yollayalım. Kardeş nasılsın kardeşim? Marıldeş, marıldeş, marıldeş. Şurasını yollayalım, şuraya yollayalım, şuraya yollayalım, yollayalım, yollayalım. Bakın içi lav dolu. Adamın içi lav dolu lan. Şimdi volkanla gidelim. Arkadaşlar birazcık zor olabilir bakın yani. Hem bunun kalkanı da var. Bakın büyük patlama yaratacağım arkadaşlar şunların içine. Büyük patlama. Bizim şeyimiz neredeydi bunlar? Tamam. Kardeşim bunlar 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 bunlar. Bunlar fıtırı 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 fıtırı. Şimdi şunun arttırma seviyesini arttır. Şimdi şunun arttırmasını arttır. Kardeşim bunun da arttırmasını arttır. <clears throat> Çok büyük bir patlama yaratmadı. Ha şimdi içine girelim kardeşim.
Şöyle delelim. Deniyor. Deniyoruz lan. Oo, deniyoruz kankam. Demiyoruz. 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 Deniyormuş abi. Tamam o zaman. Tamam o zaman ben bir şey yapacağım. Persephone. Şu bak. Şöyle bak deniyor. Manyak deniyor değil mi? He tamam. He tamam, şöyle şöyle deniyor. O süper. Buranın içine. Buranın içine giriyoruz. Buranın içine. O dünyanın içinden geçtim. Arkadaşlar. Bir de şu ışınla bak. Şu ışınla bakın. Ne kadar gidiyor Allah aşkına. Şu ışını bir alalım, seçelim. Şu ışını. Şurada bak. Şurada. Yaratık gibi. Dünya şöyle bir çember oluşturalım. Dünya çember olsun. Tamam, çember. Çember tam olmadı ama olsun. Şöyle çember. Çember olsun dünya. Bakın şöyle çember oldu. Dünyanın zorluklu parkurunu yapalım. Aa, aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Hani şu gezegen var ya, şu gezegen. Bu yaratık gezegenin içindeki şeyleri kontrol edeceğim. İçine gireceğiz bu gezegenin. Tamam mı? Bugün bu gezegenin içine girmek keyifsiz. Arkadaşlar bu gezegenin içine gireceğiz. Bakalım içinde neler var arkadaşlar. Bakın şurayı öyle keselim. Tamam, şimdi burayı yok edeceğim. Neredesin? Burası. Yok edilsin, yok edilsin, yok edilsin, yok edilsin, yok edilsin.
Al. Aha, gezegenin içine girdik. Arkadaşlar, gezegenin içine girdik yalnız. Gerçekten içine girdik baba. Hatta içindeki çekirdeği yok ettik. Gece gece Allah. Abim çok donmuş lan buraları yenmek. Oo, geri çık. <laughs> Abi bir daha yapalım şunu. Abi resmen var ya. Manyak manyak manyak. Oo arkadaşlar bakın. Arkadaşlar, bu videonun başlığını dünyanın için makine dünyasının içindeki çekirdeği, makine dünyasının içine girerek çekirdeği yok etmek koyacağım. Bay bay arkadaşlar.